Herkese merhaba. Bu videomda sizlere bir duyurudan bahsedeceğim. Yaklaşık 20 gün önce çok acı bir felaketle ülkemiz uyandı. 11 ilimiz depremden çok etkilendi. Can kayıplarımız çok büyük. Hepsine Tanrı'dan rahmet, geride kalanların hepsine sabır diliyorum. Bu süreçte eğitim öğretim de özellikle o bölgelerde haliyle çok aksadı, hepimiz biliyoruz. Ben de kanalımda ücretsiz online dersler yapma kararı aldım. Ki bu etkinliği ben pandemi döneminde zaten yapmıştım. Peki sizler bu derslere nasıl erişim sağlayacaksınız? Ekranda sabit yorumda gördüğünüz link ile önce Telegram kanalına dahil olacaksınız. Burada sizlere atacağım sorular ve notlardan istifade etme imkanı yakalayacaksınız. Elbette belirleyeceğimiz günler ve saatlerde de online derslere başlayacağız. İlk önce yapmamız gereken Telegram uygulamasını telefon, tablet, dizüstü cihazlara indirmek olacak. Özellikle deprem bölgesindeki öğrencileri bu videonun ulaşmasını çok istiyorum. Lütfen rica ediyorum, bu videoyu paylaşın. Kanalda görüşmek üzere. Hoşça kalın.